Müslüman yemin etmez. Sen inanıyorsan inan, inanmıyorsan inanma ya. İhtiyarın biri haca gidecek. Şöyle dükkanların önünden geçerken bir tane temiz suratlı bir delikanlı görüyor. Diyor ki evladım haca gideceğim, şu altınlarımı sana bırakırım. Sen onları bak hac dönüşü alırım diyor. Tamam amca diyor, altınlarını bırakıyor. İhtiyar hacdan dönüyor, aklına geliyor, diyor ki şu altınları gidip alayım. Geliyor dükkanın birine, orada bir genç delikanlı diyor ki sana hacca giderken altınlarımı teslim etmiştim. Onları almaya geldim. O da diyor ki amca bana altınları teslim etmedin. Ettin etmedin ettin etmedin, kadıya şikayet ediyor. Kadının huzuruna çıkıyorlar bu delikanlı. Kadı diyor ki evladım bak bu ihtiyar hacca giderken altınları sana teslim etmiş, niye vermiyorsun? Diyor bana teslim etmedi. Yemin et inanayım sana diyor kadı. Ben asla yemin etmem diyor. Asla. Ne kadardı amca altının? Şu kadardı. O altınları kadının yanında veriyor buna. Teslim ediyor. Aradan 3-4 ay geçince bu hakiki altınları verdiği delikanlıyı onu görüyor. İhtiyarı görüyor. Ya amca amca diyor, hop baksana ne oldu evladım? E sen diyor hacca giderken bana altınlarını bırakmışsın. E alsana diyor. E aldım ya evladım. Yok benden almadın amca diyor. Eyvah diyor, yanlış yaptım. Gidiyor o delikanlıyı tekrar buluyor. Delikanlıya diyor ki ben altınları senden almadım, geri vermek istiyorum ve almam diyor. Sen benden nereden aldın altınları? Kadının huzuruna. Kadının huzuruna çıkacağız, orada altınları bana teslim edeceksin diyor. Kadının huzuruna çıkıyorlar. Delikanlı, ihtiyar diyor ki ben altınları bundan almadım, geri vermek istiyorum. Delikanlıya soruyor kadın. Niçin yemin etmedin diyor. Ne diyor biliyor musun? Bak imana bak ya, mümine bak. Allahu Teala'nın bir altın kadar değeri yok mu ki diyor yemin edeyim. Rabbimin başka işi gücü yok. Benimle mi uğraşacak diyor. Ben o yüzden verdim diyor. Ben asla yemin etmem. Görüyor musun imanı? Müslüman asla yemin etmez. Yalan söylemez. Müslüman düzgün adamdır. Dürüst adamdır. Kimseyi kandırmaz. Kandıran da kendini kandır. Hani diyor ya bunu kandırdım saf. Safla ilgili bir şey daha anlatayım. Ulan bayağı sürdü be. Köyde saf biri var. Bilmem köyü bilir misiniz? Yaşadınız mı? Hayvanlarını çobana teslim ediyorlar gündüz. Hayvanlarını çobana teslim ediyorlar. Dağa çıkartıyor. Diyorlar ki ulan bu nasıl olsa saf diyorlar. Hayvanın bir tanesini kesiyorlar. Yiyorlar. Akşam oluyor, hayvanları geri getiriyorlar ya. Diyor ki senin hayvanını kurt kaptı. O saf diyor ki o olsun eden bulur diyor. Hiç umurumda diyor. Lan devir, ulan diyor bu tam saf ya. Devrisini bir daha. Bir koyun daha kesiyorlar. Senin diyor koyunun uçurumdan aşağı uçtu. Olsun eden bulur diyor. Problem yok diyor. Allah Allah lan tam bu saf diyor ya. Üçüncü gün bir daha kesiyorlar. Diyor bu sefer de kayboldu. Olsun diyor eden bulur. Dördüncü gün o köye bir fırtına. Bir fırtına, bir fırtına, bir sel, bir yağmur geliyor. Köylünün bütün hayvanları helak oluyor. Ya merak ediyorlar. Bir de bu safın ahırına gidelim bakıyorlar. Safın ahırına gidiyorlar, bakıyorlar ki hayvanların hepsi bir araya gelmiş, büzülmüş. Ne diyor biliyor musun saf onlara? Ben size demedim mi eden bulur. Benim 3 hayvanım gitti, sizin kökü gitti.
Allah razı olsun.
Amin. Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Hacı.